Böyle tipler var abi. Yarısını da döktün de. Allah uğraşıyorum.
Dur buraları tarayalım.
Buna vücut geliştirme de denir. Birçok branşı var. İşte CrossFit, powerlifting, fitness vesaire.
Niye dondu oğlum?
Ben işte 25 yıla yakın bir süredir ağırlık kaldırıyorum.
İyiyim ablam, senden ne haber?
20 yıla yakındır antrenörlük mesleğini icra ediyorum.
Oha.
Kariyerimin son 10 yılda bu konuyu işletmecilik noktasına taşıdım ve kendime ait spor salonlarım var.
Harbiden öz hocam.
Bob Gym'ler belki bilenleriniz vardır.
Çok yakışıklı.
Şu anda da Bob Gym'lerin işletmesiyle bir fiil işgal halindeyim arkadaşlar.
Evet biliyoruz.
Evet, şimdi bugün sizler için filmlerdeki ve dizilerdeki spor sahnelerini yorumlayacağız.
200 kişi olunca.
Bu belli, bu yabancı. Bizde bak görüyor musun yabancılar nasıl? Yabancıların bir barfix sahnesine bak, bir de bizim barfix sahnemize bak abi.
Bence bu sahne çok güzel oğlum.
Ha, Dwayne Johnson. Baywatch mu lan yoksa bu film?
Evet.
Bak böyle bir film çekecek olsak şu sahneyi çekecek adam bulamayız. Ya o derece işte abi yetersiz.
Sen varsın abi.
Yok oğlum ben çekemem.
Sen çek aynen abi. <laughs> Boyun var.
<laughs> Ben çekemem. Bak beni beğenmediğiniz için bana sordunuz ya bugün programa gelmedim. Abi tanıdığım vücutçu birisi var mı? Böyle soru sorulur mu? Ayıp lan. Ben o kadar yol kalktım geldim sizin için buraya. Abi tanıdığım vücutçu bir adam var mı? Böyle çekim yapacağız. Biz böyle gömlekle geldik diye herhalde bizi konduramadınız. Bir şeye benzetemediniz.
Abi çıkar bakalım.
Estağfurullah.
<laughs> Çok estağfurullah diyor.
Peki
Çekebilir misin sahneyi? Bir karar verelim biz.
konuyu değiştireyim. Normal bir vücutçu bunu yapamaz mı?
Yok, vücutçuların hiçbiri bunu yapamaz. Net söylüyorum.
Nasıl ya? Niye?
Yani o kadar başarılı vücutçularımız var ki bak ben bugün seninle bir iki tanesinin adını paylaştım. Muazzam vücutlar. Yani Incredible Hulk gibi adamı göreceksin böyle dışarıdan. Tamam mı? Ama imkanı yok, bunları yapamazlar. Çok zor. Birkaç tane bu konunun üzerine özellikle düşmüş vücutçu varsa adam belki yan dal bir hobi olarak yapıyorsa belki becerebilir ama gerçekten vücutçuların kütlesi zaten çok büyük.
Ege Fitness yapar bunu. Bence de yapar.
Yani 100 kilonun üzerinde çoğu ağır sikletler 100 kilonun üzerinde, o kütleyi taşımak zor. Artı kas kısalıkları ve kas eklem aralık hareket aralıkları çok kısadır. Yani mesela şimdi şurada şöyle bir kütle var. Kolum buradan sonra kapanmıyor. Aynı kütle burada da var. Buradan sonra açılmıyor.
Aa, doğru lan.
Yani şurada şöyle bir kütle var. Kolum bu yani ne olursa olsun istediğin kadar kaslarını sen stretching yap, esneklik çalış, vücutçuysan, ağır siklet bir vücutçuysan hareket aralığın belli bir noktaya kadar abi.
Çok kaslılar evet hep böyle tutuyor kolunu. Maşallah.
Üstüne geçemezsin.
Bu adam ilaçlı mı?
Çünkü temel bir fizik prensibi. Yani burada bir kütle varken bu kapanmaz. Mesela Dwayne Johnson nispeten ağır siklet ama bizim ağır sikletten kastımız vücutçular Dwayne Johnson'a göre çok daha ağır, çok daha büyük adamlar yani. Dwayne Johnson hala aktörlük kariyeri devam ettiği için çok da o kütlenin dışına çıkamıyor.
Dwayne Johnson ayı gibi oğlum, çok iyi.
Bak bir vücutçu bunu çok rahat yapar.
İki buzdolabı kaldırıyorlar. Oha oğlum. Selam, hoş geldin Betül.
Şimdi bir vücutçu, sana şunu söylüyorum, yani çok büyük bir ağırlığı sırtına koyar, bununla yürür. Hatta yürümeyi bırak, çömelip kalkar, çömelip kalkar çok yüksek bir kilolarla. Ama atıyorum işte çocuğun yapmış olduğu hani çubukları yuvalarına takarak ilerledi, oradan atlayıp halatla tırmandı filan ya da işte bir şeyin altına girip çıkma vesaire, vücutçular bunları yapamaz yani.
Oha oğlum çok iyi. Durun geliyorum.
Use some of that anger, huh? Come on. Yes, that is how a man channels his anger. Come on. Let's go. Two more.
O zaman onları yapmak için daha böyle atletik olmak lazım değil mi?
One more. One more. One more. Last one. Come on. Rock it. Good, good.
Yani bir tane daha dedikten sonra adam 5 tane daha yaptırdı. Yani bence bir antrenör bu kadar yalancı olmamalı. Şöyle bir şey var abi. Kişinin motivasyonu sete başlıyor. Tekrar dediğimiz olayı tamamlamamız lazım. 15 tekrar, 20 tekrar. Kişi artık sonlara doğru zıvanasından çıkıyor. Hele sen ona bir hedef tekrar belirlememişsen, tamam mı? Mesela ben sana çalıştırıyorum, hedef tekrar belirledim. 15 tekrar yapacaksın. Sen zihnini 15 tekrara göre ayarlarsın ve 15 tekrara gelmek senin için zor gelir. Bir yolculuğa çıkarsın. Yolculuğun kaç saat süreceğini ya da kilometreyi bilirsen o yolculuk ne kadar uzun sürerse sürsün sen ona bir şekilde dayanabilirsin.
Bilmiyoruz ki Hamza.
Ama belirsiz bir yolculuğa çıkmak zihnen yorar. Yani belki 500 kilometre gidecekken bile 100. kilometrede yorulmaya başlarsın.
Doğru diyor bence bu arada adam.
Çünkü nereye gideceğini bilmiyorsun. Bir hedefin yok, bir varış noktan yok. Eğer ki bir tekrar sayısı 15 tekrarda bitecek diye bir hedef koymadıysan, git bakalım gidebildiğin kadar dersen gerçekten gitmesi gereken tekrar gidebileceği tekrardan çok daha önce bitirebilir. Çünkü zihin her zaman sana azını yaptırmaya çalışır. Tamam mı? Sana pes ettirmeye çalışır. Kaldı ki böyle. Ve adam bir şekilde o self motivasyonunu sağladı. Tamam mı? O 15 tekrarı yaklaştı, yaklaştı, geldi 15 tekrara. Sen adama bir tane daha dedin. Adam şöyle düşünecek.
Bugün çocuğun teki kilitlendi, 5 kişi kaldırdılar.
Ya buraya kadar geldim, bitmesin ya.
Oha.
Bir ödev, bir tekrar daha bana görev verildi, onu da yapayım. Yaptın. Adam bir tekrar daha dedi. Yani yapacağın işi diyorsun sen orada.
Ya benim anlamadığım şey mesela spor salonunda adam yapamayacağı ağırlığın altına niye giriyor tek başınaysa?
Gerçekten artık yapamıyorsun. O adama böyle bir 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 demek yerine ben her zaman şöyle yaparım. Öğrencimi tanıyorsam onun az çok ulaşabileceği maksimum tekrarı hesaplarım.
Hani yanında onu kurtaracak biri yoksa.
İki tane de kendi üstümden koyarım. Diyorum ki işte bu adam kendi başına 20 bence yapar.
Samet Kademir 19.
Dirayetli olsa ben 25 hedefi koyayım.
ayımızı kutlamış.
Bak gerçekten 25'i yapabilir.
Kesene bereket, hoş geldin. Kası nasıl?
Frambuazlı pasta.
Allah Allah. Türk dizisi.
Krem brüle.
Ender hoş geldin.
Ay susmuyorum, bayılırım.
3,5 İskender cos tereyağlı.
Yemin ederim ben spor
Nergis Kumbasar değil mi ya?
Ay iki menü birden.
yaparken bu.
Ay en sevdiğim.
Biz aslında fitiz. Biz çok iyiyiz hayatım, iyiyiz yani.
Şu zayıfların gazabına uğradık yani.
Canım çek.
Yani millete şey yapacağız diye böyle sağlıklı yağ oranımızdan olacağız, Allah korusun.
Tamam, yaptığım zaman böyleyim işte.
Var spor salonlarında böyle tipler var abi. Yani şey makinenin üstünde ben böyle gazete okuyan bile gördüm.
Aha benim işte o.
Tamam mı? Şöyle bacak açma kapama makinesi var ya. Onu oturur yani en basit kiloya takar. Genelde kadınlarda oluyor bu.
İyiyim ayol sen.
Yani kadınlar bunu biraz daha çok yapıyor. Erkeklerde çok bir şey görmüyoruz ama elinde bak Türk kahvesiyle falan çıkmış yani koşu bandına. Bu tabii biraz da şey mizansen olmuş da çok da elinde Türk kahvesiyle hiç koşu bandında kimseyi görmedim ama var spor salonlarında böyle. Ya spor salonu mucizevi bir yer değil. Ya spor salonunun içine girince senin bir anda düşüncelerin değişmeyecek. Bir anda motivasyonun artmayacak. Sen eğer kendi disiplini sağlayamayan bir adamsan sen bir anda o disiplinli bir hale gelmiyorsun.
Bana diyormuş gibi geliyor.
Yani orada seni yönlendiren adamlar yoksa nasıl disiplinli olacağına dair, nasıl kendini motive edeceğine dair ya da senin işte başlangıç hedefini, sonunda geleceğin hedefini belirleyen insanlar yoksa böyle girersin, böyle çıkarsın.
Onur hoş geldin. Yeni odalı yayın. İlk defa geldim. He o teşekkür ederim.
Spor salonu sadece senin için bir sosyalleşme alanı olur.
Böyle kardeşim.
Bayılıyorum bu adama. Biz bunun filmleriyle büyüdük yani. Yani gerçekten benim bu spora başlamamda, bu yani kaslı olmaya meyil etmemde bu adamın çok büyük rolü vardır benim için. Çünkü şimdi bu 80'lerin başında çevrilmiş bir film. Biz de şimdi 80 doğumlu jenerasyon olarak bu adamın filmleriyle büyüdük, ettik. Ve işte başka kanalda yoktu, başka sosyal medya yoktu, dijital medya diye bir şey yoktu. Sadece işte bunu görüyorduk, bunu kendimizi ilah ediniyorduk.
İzlemedin mi oğlum? Nasıl izlemedin lan?
Böyle olunca hepimizin o dönem büyüyen çocukların hepsinin zihninde böyle büyük olma, güçlü olma, kaslı olma algısı vardı. Çünkü bütün Amerikan filmleri zaten Amerikalılar sever büyük ve kaslı adamları. Onların öyle bir imajı vardır.
Biz de seviyoruz.
Bütün Amerikan filmleri de bunun üzerine. Çizgi romanlar, çizgi filmler, diziler, filmler. Bak bütün kahramanlar hep büyük, kaslıdır.
Benim abazalık.
O adamları yapmak isterler. Şimdi tabii o algıyı şu anda tamamen değiştirmeye, bambaşka bir şeye dönüştürmeye çalışıyorlar ama eskiden öyleydi. Bu adam da bizim o dönem çok etkileyen insanlardan biri olmuştur. Ben bugün vücut geliştirme yapıyorsam gerçekten belki en büyük etkenlerinden biri Sylvester Stallone'dur.
Oğlum güçlü erkekleri seviyorum ama mesela
Ne diyorsun ya? O önemli ha.
atıyorum
Amanıyım ha.
çok ağır bir şey var önümde ve ben kaldıramıyorum bunu.
Şaka yapıyorsun ha. Oğlum ne?
Mesela bir erkeğin gelip bunu tek hamlede eforsuz kaldırması bence çok etkileyici bir şey. Yani aynı şekilde bir kadın da bu arada mesela benim kaldıramadığım şey bir kadın da gelip böyle bir anda tek hamlede kaldırsa ondan da etkilenirim. Ama işte ikisinin etkilenme şeyi aynı olmaz yani. Anladınız mı?
3, değil mi?
Yo, atladık başta biraz.
Öyle mi? Kaç tane kırıyordu acaba?
Kadına respect çekerim, erkekten etkilenirim o tarz.
Bir 10 tane kırıyor mu acaba ya? Dur bakayım. Yok 10 tane olmadı. 4-5 tane acaba. Ve yarısını da döktün de. Allah rezil. İçilmez abi işte böyle kenarlardan şey yapar.
Tamam da senin kaldıramadığın şey zaten %80 erkek kaldırır.
Çiğ yumurta içilmez.
Hepsinden Etkilenirsin sen.
Şimdi Tabi Amerikan filmi olduğu için bir de Sylvester Stallone'un filmleri hep böyle bir dramatik bir ajite eden yanı vardır.
Oho. İşte bunu kastetmediğimi anlaman için illa her şeyi detaylı detaylı söylememe gerek yok.
Tamam işte Adrian ben başardım filan, işte çiğ yumurtaları içiyorum. Bizim bu bodybuilding tayfada da vardır Türkiye'de, tamam mı? Yaparlar yaparlar, ondan sonra çıkarlar böyle Twitter'lar filan yazarlar işte.
Öyle değil, ağır bir şey eforsuz kaldırmasından bahsediyor.
Siz bilir misiniz o yumurta beyazlarını sabah yemek ne kadar zordur, 10 tanesi.
Aynen.
Yeme ulan, biz mi diyoruz yani? Biz mi yedirtiyoruz?
Selam, hoş geldin.
Yeme. Yani sen onu kendi istediğin için yapıyorsun. Kimse sana zorlatmıyor. O yüzden bunun ajitasyonunu yapmak bana çok saçma geliyor. Şimdi bu filmde de böyle kalkıp çiğ yumurtaları içmek biraz ajite edilerek anlatılmış olabilir.
Doğru diyor.
Ama bunun iki nedeni de olabilir. Adam gerçekten filmde böyle bir ne kadar zorluklara karşı Rocky mücadele ediyor, bunu vurgulamak istemiştir seyirciyi bir yerden yakalamak için.
<laughs> Ya Dexter ne diyor?
Ya da gerçekten gerçek hayatta bu şundan dolayı mantıklı olabilir.
Hoş geldin.
Adam gerçekten bekar adam ya, işte uğraşmak istemiyordur kahvaltıyla vesaire filan. Çiğ yumurtaları kırayım, içim bitsin, şu proteini alayım, vitaminim, mineralimi, gerekli olan yağları alayım, yeterli benim için.
Çiğ yumurta yok ya, midem bulanır oğlum.
Ben buna kahvaltıyla uğraşmak istemiyorum. Üşengeç bir adamım diyorsa mantıklı. Ama yine de bir mantık hatası var şu sahnede. Çiğ yumurta yemek çok sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Bir, yumurtanın sindirimi pişirildiği takdirde biraz pişirilse, yani o şeffaf beyaz kısım böyle biraz beyazlaşsa, ak kıvama geldiği takdirde sindirimi vücut tarafından hem daha kontrollü, daha kaliteli olacak.
Evet arkadaşlar, bugün işlenmemiş gıda diyetimin 700. günü. Bugün çiğ su şişesi yiyoruz.
Aynı zamanda salmonella denen menem bir hastalık var.
Onu mu adı?
Çiğ yumurtadan insanlara geçirebilen çok da tehlikeli sonuçları oluyor. Çok çok kritik, tehlikeli sonuçları oluyor. Bunun da geçme riskini arttırıyorsunuz yumurtayı pişirmediğiniz için. Yani tam hatırlamıyorsam yaklaşık bir 40 derecede bile biraz pişse yumurta böyle biraz ısınsa bile yine o şeyi kırmış oluyor.
Ama mesela benim annem bana küçükken Kemal'e de bıldırcın yumurtasını çiğ içiriyormuş. Ya bu adamın olduğu hiçbir dizi güzel değil ya cidden.
Bir şey yemiş.
Kahvaltıda şeker yemişsin.
Hayır, ne alakası var?
Cildinden anladım. Enflamasyon olmuş.
Böyle bir şey anlaşılabilir mi ya?
Diyet listende asitli hiçbir şey yoktu. Portakal kabuğu yeterince asitlidir. Yat! 30 mekik!
Karnım gurulduyor çünkü diyet listem yetmiyor.
Yani sadece boyu uzun diye spor hocası rolüne nasıl bu adamı seçebilirsiniz?
Benim mesela sahibi olduğum kulüpte biz yediklerini saati saatine takip ederiz. Fotoğraflarını isteriz. İçeceği suyun saatine kadar hatırlatırız. Ama yani böyle tabii ki yat bilmem ne filan zor. Yat kaç şınav dedi? O kendisi yapamaz bu arada. Ha. 30 mekik mi dedi? Mekik yapar da.
Bir de bir PT'ye göre biraz bir şey duruyordu.
Zayıf değil mi?
Zayıf.
Bak evet ya oğlum, biliyoruz ya.
Oyuncu çocuk ne yapsın? Diyorum ya işte abi yetersiz. Yani zaten oyuncu sayımız az. Eldekileri en fit olanlarını adamlar seçmişler.
Ya fizik dedin mi ben bakıyorum 2 dakikada hemen anlıyorum.
Bir PT hocası rolü var. Yapsa yapsın sen yaparsın. Başka yok çeşit. Bak gördün mü işte Baywatch'ta. Adam 50 tane vücutçu geliyor. 50'si de hem aktör hem vücutçu.
Ay ben bu adama bayılıyorum abi. Çok yakışıklı bir adam bence.
Bak bu da mı içecek çiğ yumurtayı? Yapma ya.
Nasıl, kötü mü olmuşum?
Şimdi birisini birisiyle kıyaslayamam ama tercih edecek olsam az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi Jason Statham'ı şey yapabiliriz.
Evet, bence de.
Pişirmesinden dolayı. Şimdi diyeceksin hadi Rocky yanlış yapıyordu. Dwayne Johnson da mı yanlış yapıyor? Bu şekilde Dwayne Johnson'ın zaten çiğ yumurta içmesi tamamen Rocky 1'e göndermedir. Tamamen.
Harbiden.
Çünkü zaten Dwayne Johnson burada iki farklı karakter. Bak biraz daha Jason Statham'ı biraz daha modern, çağa ayak uydurmuş bir tip olarak gösteriliyor. Üstünde Mötley Crüe tişörtü var Dwayne Johnson'ın 80'lerin en böyle popüler gruplarından biri. Dwayne Johnson'ı biraz daha böyle nostaljik, eski kafalı, biraz daha vintage tarzda göstermeye çalıştığı için o yumurtayı içittirmişler.
Bok gibi olmuşsun. Ya senin fotoğrafını açmıştım, buna benzeyeyim demiştim. Tam iyi o aynısı olmuş o zaman.
Yoksa buradan şu anlama çıkmasın, Dwayne Johnson daha kaslı, daha kaslı olmasının gerekliliği olarak da çiğ yumurta içiyor.
Ağlayarak günlüğüne yazabilirsin canım.
Bu tamamen saçmalık. Onu ilk şeyde de açıklamıştık. Burada da açıklayalım.
Tamam, siz yarım saat yürüyün, ben birazdan yanınıza geleceğim.
Tamam. Başladık bakalım. Ver gazı. <laughs>
Bu ne oğlum?
<laughs>
Yetişeceğim size şimdi. <laughs> Arttırayım şu hızı ya.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Spora yeni başlayanlara gerçekten böyle öğüt, nasihat olarak algılamayın da bir tecrübe tavsiye olarak algılayın. Ne kadar az bildiğinizi gösterirseniz gerçekten daha cool duruyorsunuz. Daha çok sempati topluyorsunuz. Öbür türlü çok antipatik oluyor. Gerçekten yani biraz böyle bildiğini düşünüyorsan, vermeye çalışıyorsan o işi çok bilen adam içinden neler neler diyor senin için, ne düşünüyor.
Niye?
Hiç o duruma düşürmeyin bence kendinizi. Çok normal abi. İlk defa spor salonuna gidiyorsunuz ya da ilk defa gitmeyin. Bu işe böyle çok hakim değilsiniz. Bilmiyorum abi. Koşu bandı nedir? Nereden çalışır? Bu hareket nasıl, nereye çalıştırır? Bu kadar bitti.
Keşke burada da öyle olsa.
Az kaldım yanınızda. Ay bu da fazla hızlı oldu ya. Ay.
Ha gitti. Acene. Tamam.
Salak.
Normal şartlarda o hızda giden bir koşu bandında eğer gittiğini varsayarsak oraya düşmez.
Ne kadar salakça bir dizi sahnesi ya. Gerçek hayatta böyle bir şey yaşanabilir mi anasını satayım?
Bayağı bir arkaya yuvarlanır gider arkadaşlar. Kötü bir gidiş olur. Yani hızlı giden bir koşu bandından böyle sırt üstü değil de daha çok yüzüstü düşersin. Çünkü bant şu şekilde dönüyor.
Yaşanır. Yani bu kadar beyinsizse spora gitmesin zaten gerçek hayatta.
Bant şu şekilde dönüyorsa seni de otomatikman şu şekilde yere vurduracak.
Önce bir akıl kasını çalıştırsın.
Yani çeneni çarparsın koşu bandına.
Sonra vücudunu çalıştırır.
Çeneni çarparsın, bant yine kayar, bir de seni arkaya doğru götürür. Yani gördük.
Hocam siz bunu görmüş gibisiniz bu arada.
<laughs> Yıllardır salon işlettiğimiz için. <laughs>
Kardeşim bu hareketi yanlış yapıyorsun ya. Çok mimler falan.
Ha bir de o var.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Bana da diyorlar abi. Ben şimdi bana da yazanlar var. İşte hocam hadi bana kardeşim diyemiyor. Tamam mı? <laughs> Yani kardeşim demesi için bir 50 yaşında olması lazım yani.
Lan Barış Okan Belovacıklı 50 yaşında mı?
Bana onu diyemedi işte. Hocam o hareketi yanlış yapıyorsun filan. Ya da bro o hareketi yanlış yapıyorsun.
Darmadağın hayat bitiyor.
Öyle diyorlar. Ondan sonra bakıyorsun abi, tıklıyorsun.
Bunu duyuyorum.
Kim benim bu hareketi yanlış yaptığıma kanaat getiren arkadaş filan herhalde işte böyle zapzayıf böyle Gözlüklü.
40 mı? Kırık dökük harabelerinde yanıyorum.
Senden şey ol.
Çok genç duruyor oğlum.
<laughs> Direkt seni tarif ettik lan.
Büyük burunlu.
<laughs> Seni tarif ettik ya.
Aşk olsun hocam. Hiç de yapmam yani.
Harbi sakallı. <laughs> Böyle bir arkadaş. Yani abi artık sosyal medyada böyle ehliyet istenmeyen bir alan. Artık ucu açık alan. Herkes yazabilir, herkes istediğini diyebiliyor.
Tuna Demir'le ikinci ayımızı kutlamış.
Bunun önüne geçemiyorsun abi.
Kesene bereket, hoş geldin.
Yani 12 yaşındaki çocuk bana kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun da yazabilir. Bakmıyorum artık, çoğuna bakmıyorum ama bazen görüyorum falan. Tamam yanlış yapıyorsun. Bu bitti. Yani bunun önüne geçemezsin. Sosyal medya, ha bunun önüne geçilsin mi geçilmesin abi. Sosyal medyaya herkes istediğini yazsın. Sosyal medyadan herkes istediği düşüncesini başkasına hakaret etmeden söyleyebilirsin.
Ya hayır abi.
Bu bizim en büyük özgürlüğümüz.
Ha, hakaret etmedense tamam o zaman, doğru.
İnşallah bu özgürlüğümüz de hiçbir zaman elimizden alınmaz. Bunu da söyleyeyim. Ya şimdi izletmiş olduğunuz çoğu mesela yerli filmlerindeki, yerli film ve dizilerdeki çoğu tamamen gerçeklikle alakası olmayan şeylerdi.
Abla matematik öğretmen. Aç çalış abla.
Ama göstermiş olduğunuz şeyler de daha çok böyle komedi altyapılı diziler olduğu için.
Güzel bir videoydu. Ben beğendim.
Yeah.